Evet, selam arkadaşlar. Ben Teox. Nerede şimdi hegxy nerede diyeceksiniz. Hegxy arkadaşlar tabletini alamadığı için şu anlık yok. Onun yerine ben video çekiyorum. Her neyse arkadaşlar bana geldi dedi, lan dedi, bak ben video atamıyorum sen at. Ben de dedim yok birader falan. Sonra canım sıkıldı ben de atayım dedim. Evet, bugün Minecraft'ta ne oynuyoruz? Tabii ki de çime basarsam ölürüm. Evet, bunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tık zor olacak çünkü nedenini hemen söyleyeyim, her yerde çimlerimiz var. Her neyse ben şimdi hemen hızlıca şuradan odunları kırmaya başlayayım ama o değil de ağaçlara bak ne kadar mükemmel ya. Üf, hepsini kırasım var. Neyse bu odunları kırıp hemen platform şeyine çevireceğim. Platform veya basamağı, çünkü daha hemen oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle hızlıca kırmaya devam edelim de lan kıramıyorum. Oğlum özürlü müyüm ben? Neyse. La, bu da ne what the.